Dost. Ne karanlık bakidir, ne ayaz gece. Her leylin sonu mutlaka nehar dost. Bu kar bora sürüp gitmez böylece. Her kışın sonu mutlaka bahar dost. Umutlar yere düşmez o son yaprakta. Sanma tohum çürüyüp kalır toprakta. O rahmetiyle yağar ölü çorakta. Can verir çiçeğe, dalına takar dost. Zalimin ocağında Musalar doğar. Açılır kızıl deniz, Firavun'u boğar. Sükût edince esbab bıldırcın yağar. İhmal etmez müntakim, cebbar, kahhar dost. Korkma, Hakk'ın nuru sönmez üflemekle. Işığı en karanlık yerlerde bekle. Bazen ebabille, bazen örümcekle. Bırakır mı dostunu garda naçar dost? Nar içinde İbrahim'e gül deren o, zindanda Yusuf'a saltanat veren o, bir sinekle Nemrud'u yere seren o, varları yok edendir, yoku da var dost. Bilirim sırtında barın var büyüktür. Meyus gönül bil, ruhuna ancak yüktür. Bardağı taşıran damla küçücüktür. Dokunur gayretullah'a ahuzar dost. Kapısından ayrılma dost. Tevbeyle Yavuzca iste kulağında küpeyle. Vahşi gibi tenhada tebessüm feyle. Güler bahtına Rahman, Tevvab, Gaffar dost. Sanma elinde gonca güllerin kurur. Eyyam adetullah'tır, döndürür durur. Kah açar kapıyı, kah yüzüne vurur. Bab-ı Rahman'ı tam vaktinde açar dost. Azan sadece mühleti kadar azar. Kara bahtını kendi eliyle yazar. Gün gelir saatin durmasıyla kazar, namertlere boylarınca bir mezar dost. Münafığın diline aldanmayasın, ballı gıybetine sakın banmayasın. Mazlumu öyle sahipsiz sanmayasın. Alem düşman olsa ne gam, Allah yar dost. Sabırla gelirsen yolda kalmazsın. Hak'tan gayrı hiçbir kapıyı çalmazsın. Umudu kesip karanlığa dalmazsın. Bir reşhası recanın yesi yakar dost. Nar-ı vuslat.